Dönelim Montrö ile ilgili son dönemde konuştuklarımıza ve tartıştıklarımıza. Neden Montrö'yü e, ciddi biçimde konuşmaya başladık? Malumunuz kuzeyde bir gerilim var. Ukrayna gerilimi, Donbas odaklı, işte Rusya, Ukrayna arasında yaşanan bir gerilim ama bir hattı da Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıyor. Hattın bir ucu da öyle diyebiliriz bu gerilimde. Son olarak şunu konuşmuştuk. İki Amerikan savaş gemisi Montrö çerçevesinde bildirimde bulunarak Boğazlardan Karadeniz'e geçiş yapacaklardı. Fakat o iki savaş gemisinin Boğazlardan geçmeyeceği bilgisi geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da bunu açıkladı. Peki ne oluyor? Rusya'nın yığınağı yukarıda e, Ukrayna ile sınırında, işte o Donbas bölgesi sınırında devam ediyor. Tatbikat da söz konusuydu Rusya tarafından gerçekleştirilen. Şimdi orada bir gerilim var. E, peki bu iki savaş gemisi şimdi nerede? Amerika Birleşik Devletleri'nin iki savaş gemisi. E, hemen biz haritamızı ekrana getirelim. O iki savaş gemisinin nerede olduğunu görelim. Önemli yani şimdi evet Karadeniz'e gitmiyorlar, Ege'deler. Ee, burada e, haritayı arkadaşlarım ekrana taşıyabilirse tamam. E, şimdi görebileceğiz haritayı da. Nerede bekliyorlar? Niye orada bekliyorlar? Neden geçmediler? E, Montrö hatırlatması duyduk Rusya'dan, e, Türkiye'nin Montrö'yü uygulaması e, bakımından bir hatırlatmaydı bu. Şimdi bu dönemde e, bu gerilimde Montrö'yü konuşuyor olmamızın anlamı ne? Bunu defaatle değerlendirdik ama hızlıca yine üzerinden geçeceğiz. Bakın iki savaş gemisi Girit açıklarında, Girit e, civarında bekliyor şu anda. Yunanistan'da da e, yirmi civarında e, Amerikan üssü var. Şimdi Yunanistan'ı konuştuk ya biraz önce gerilim dolayısıyla, biz haftalardır konuşuyoruz Yunanistan'ı. Çünkü Dede Ağaç'ta ciddi bir e, üs e, oluşturdu Amerika Birleşik Devletleri, Larissa'da var. Girit'teki üssü çok aktif kullanma konusunda ciddi açıklamalar duyuyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ne oluyor? Bu gerilim nereye doğru ilerleyecek? Ve Kanal İstanbul boyutuyla da Montrö'nün son dönemde tartışıldığını görüyoruz. Birazdan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konudaki son açıklamalarına bakacağız. E, Montrö tartışmasında hangi noktadayız? Önümüzdeki dönemde yani hmm, Kanal İstanbul çerçevesinde bu tartışma daha da mı genişler, yoksa Rusya açısından bunların izahatinin yapıldığı ifade ediliyor. Yani Rusya'ya e, bu proje nasıl bir proje, Montrö'den bağımsız olduğu vesaire anlatıldı e, deniyor. Perde arkasından yansıyan bilgilere bakacak olursak ama ne diyeceğiz? Yani Montrö'yü tartışmaya devam edecek miyiz? Bu Karadeniz krizi açısından nasıl bir bağlantı görüyoruz? Sayın Cevizoğlu, bunu da değerlendirmeye sizinle başlayalım mı? Buyurun.
Başlayalım. Bu Montreux'u iki, iki nedenle tartışmaya başladık biz. Bir tanesi Kanal İstanbul nedeniyle. Kanal İstanbul'a karşı çıkan görüşteki yurttaşlarımız ve kanaat önderleri ve siyasi partiler ve medya, bir kısmı tabii karşı çıkanları kastediyorum.
Hı hı.
E, Montreux'e bunun aykırı olacağını söylediler. Bir de e, Montrö konusunda Cumhurbaşkanı isterse Montrö Anlaşması'nı, uluslararası sözleşmeyi bile bir gecede kaldırabilir diye bir açıklama yapıldı.
Mustafa Şentop'un açıklamaları vardı Sayın Şentop.
Sonra bu açıklamanın e, sonra bu sonra bu açıklamanın o anlamda söylenmediği ifade edildi, düzeltildi.
Evet.
Şimdi bu iki nedenle başladı Montrö tartışması. E, ama galiba Kanal İstanbul üzerinden bunu konuşmak ya da benim açımdan Kanal İstanbul üzerinden konuşmak daha mantıklı gibi geliyor. Şimdi önümde Montrö Anlaşması'nın maddeleri açık. onuncu maddesi, yirminci maddesi, yani çok enteresan bir Montrö Anlaşması bu. Montrö Anlaşması, Lozan Anlaşması'nın devamı niteliğinde, onun tamamlayıcısı niteliğinde. Ama biz günün koşullarını dikkate alarak bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Şöyle, sürekli olarak savaşlardan çıkmış bir ülke, Türkiye, Osmanlıların Balkanlar hezimeti, sonraki savaşlar, yenilgiler, yirmi iki Kanuni Sultan Süleyman döneminde tam tamına yirmi iki milyon kilometre karelik bir Osmanlı coğrafyasından neredeyse bir milyon, yedi yüz seksen bin kilometre kareyiz ya şu anda, bir milyon diyelim buna, yirmi ikide bire düşmüşüz. Yani rahmetli Ecevit'in yüzde yirmi iki oy alıp da sonraki seçimde yüzde bir alması geliyor aklıma bu iki rakam konuşulunca. yirmi iki milyon kilometre kareden son yaklaşık bir milyon kilometreye kadar düşmüş bir ülkede savaşlardan çıkmış, e, salgın hastalıklarla çok az dile getiriliyor. Salgın hastalıklarla, sıtmayla mücadele eden bir ülke, ekonomik yokluklarla mücadele eden, sakatlıklarla, insan kayıplarıyla mücadele eden bir ülke sonuçta Lozan Anlaşması'nı yapmış. Lozan Anlaşması, Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan bir avuç toprağımızın, Anadolu ve işte Trakya bugünkü topraklarımızın bize tapusudur. Ben bunların Lozan ve Montrö diye sürekli ifade edilmesine de bireysel olarak karşı çıkıyorum. Çünkü Lozan nerede? İsviçre'de.
Evet.
Montrö nerede? Değil mi? Sürekli kentlerin e, anlaş, e, reklamını yapmış oluyoruz. Biz bunlara mesela Lozan Anlaşması'na, adı öyle imzalanmıştır, öyle kalmıştır ama halk diline ne gelirse o kullanılır, kullanılır duruma geçiyor. Biz buna Türkiye'nin e, Cumhuriyet Anlaşması diyelim. Birlikte başka bir isim bulalım. Lozan Anlaşması ne demek? Biz şimdi Lozan'a gittik de Ticari bir anlaşma mı yaptık? Yani sıradan bir anlaşma bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşması Lozan. Bütün dünyaya bizim Kurtuluş Savaşı'nı kabul ettirdiğimiz, imzalattırdığımız bir anlaşma. O yüzden e, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Kuruluş Anlaşması diyelim, bir şey diyelim. Montreux'da işte Boğazlar Sözleşmesi deniyor ama evet, yani habire biz e, bu, bu şehirlerin reklamını yapıyoruz.
Lozan demeyelim diyor.
Lozan, Montrö. Şimdi e, bu Lozan Anlaşması'nın, Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuruluş Anlaşması'nın devamı niteliğinde Montreux'de de biz alabildiğimiz kadar haklar alabilmişiz. Gücümüz o kadar, o kadar idi. Tıpkı bugünkü gibi. Yunanistan bir şey söylediği zaman bizler burada cevap veriyoruz ama uluslararası alanda yalnız kalan ya da yalnız bırakılmaya çalışılan bir Türkiye'de Türkiye'nin durumu söz konusu. E biz her sözümüzün arkasında bugün bütün ülkeleri arkamızda, yanımızda hissetseydik daha güçlü olmayacak mıydık? Olacaktık. E bugün öyle değiliz. Hani bin dokuz yüz on dokuzda olduğu gibi bugün de yedi düvel Türkiye'ye karşı birlik olmuşlar. O zamana gidelim. Bugünü yaşa, yaşayarak görüyoruz, biliyoruz. yüz yıl öncesine gidelim. bin dokuz yüz otuz altıda Montrö ama şimdi o zamanki şartlarımızda bizim zayıflıklarımız, canımızı kurtarmamız, büyük bir başarı bu anlaşmaları yapmamız. Ama bugünkü gözle baktığımız zaman pek çok eksikleri var Montreux'ün. Şimdi ben e, diğer konuşmacıların hakkına e, girmeyeyim.
Evet.
E, sıra gelirse bazı maddeleri okumak istiyorum Montreux'den ve Kanal İstanbul'la kıyaslamak istiyorum.
Kıyaslayalım.
Ben kızanlar olacaktır, kızanlar olacaktır ama şunu söyleyeyim bir hemen baş, başlık olarak. Ben Kanal İstanbul'a evet diyen bir Atatürkçüyüm.
Evet diyorum.
Niye?
Peki.
Şöyle. Evet, Kanal İstanbul'a evet diyen bir Atatürkçüyüm. Evet diyen birisi değilim. Evet diyen bir Atatürkçüyüm. Bu çok farklı. Şöyle, şöyle
Burası önemli.
Nedir fark?
e, fark şu. Kan, e, Türkiye'de bir güven problemi olduğu için, meşruiyet krizi gibi bir güven krizi olduğu için partiler arasında ve iki cephe, millet ve cumhur, işte iki cephe arasında halk da iki kesime ayrıldığı için bir güven bunalımı var. Biz bu güven bunalımını daha toplumsal uygulamalarla ortadan kaldırsak, Kanal İstanbul'u da daha sakin ve mantıklı millete anlatabileceğiz. Ve bazı Atatürkçü geçinen partiler de Kanal İstanbul üzerinden sahte söylemlerle rant peşinde koşmayacaklar. Şimdi bunu benim gibi birisinin söylemesi bence çok önemli. Çünkü buradan Kanal İstanbul'un tartışmasını başka noktalara getirerek arkalarına Atatürkçüleri alarak muhalefet yapma döneminin bitmesi gerekiyor. Niye? Ya kardeşim e, ters, benim burada soracağım Kanal İstanbul'la ilgili, keşke Kanal İstanbul'a hayır diyen bir Atatürkçü kardeşimiz de e, Skype'la bir şekilde tartışsaydık.
Evet.
Ben ona birkaç tane soru sorsaydım veya C H P Genel Başkanı'na birkaç tane soru sorsaydım. Niye karşısın? Ben bazı gerçekleri ortaya koyacağım Kanal İstanbul'la. Dünyadaki bilimsel gerçekleri ortaya koyacağım. E bunu A K P'yi seven bir gazetecinin ortaya koymasıyla benim ortaya koymam arasında fark var. Ne fark var dedin? Şu. Kanal İstanbul'a niye hayır diyoruz? Birkaç tane neden ileri sürüyorlar. Deniyor ki efendim iki deniz birleşirse kanal aracılığıyla doğa yok olacak. Ya böyle bir şey yok. E, denizler birbirine birleşiyor. Akarsular birbiriyle birleşiyor. Denizlerde birleşiyorlar. Sonra bu denizler birbiriyle birleşiyor. Okyanuslarda birleşiyor. Dünyadaki bütün sular birbiriyle temas halinde. Yani değil mi? Bazı iç denizler hariç ama akarsusu, bu su, yer altındaki sular birbiriyle temasta, yer üstündeki denizler öyle. Şimdi niye doğa bozulmuyor bu durumda? Niye e, kana, e, Kanal İstanbul olursa iki deniz suyu birbirine karışacak, balıklar ölecek? Bu kadar saçma bir şey olamaz. Ayrıca e, bazı araştırmalar var, bilimsel araştırmalar. Suların birbirine karışmadığı şekilde. Mesela Gulf Stream akıntıları var değil mi? Sıcak su, soğuk su kar, e, karışmıyor birbirine. E, deniz bilimcilerden, oşinograflardan bilgi almak ve bunu topluma sunmak gerekiyor. Bunu biz siyasal olarak tartıştığımız zaman e, kutuplaşmanın arkasına sığınarak gerçekleri de yok ediyoruz. Şimdi efendim Montreux'e engelmiş. Ya Montreux'e az sonra söyleyeceğim bazı maddelerini. Montrö mutlaka bizim çok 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 lehimizde, bizim elimizde bir madde değil ki. Bakın öbür taraftan Rusya diyor ki Montreux'e uyun. Ya sen kimsin Rusya? Bir dakika, ben sana bilmem ne anlaşmasına uy diyor muyum? Şimdi bu Montrö üzerinde bizim dışımızdaki ülkelerin de sürekli bize parmak sallaması söz konusu. Biri diyor ki Montreux'e göre bu, öteki diyor ki Montreux'e uy, şunu yap, bunu yap. Ya ben ne yapacağımı kendi egemen bir ülke olarak ister Boğazlar Sözleşmesi'nde, ister başka bir konuda kanal açma konusunda yapamaz mıyım? Bakın dünyadaki kanalları inceleyelim. Sevgili Atatürkçü izleyiciler, sevgili arkadaşlar, A K P'ye kızabilirsiniz. Ben A K P taraftarı bir adam değilim. Bunu da niye söylemek zorunda kalıyorsak hep diyoruz ya, sözümüzün gücünü anlatabilmek e, ve yanlış, e, evet güzel bir ifade.
Mahalle baskısı. Hulki Bey. Ciddi bir mahalle baskısı.
Şimdi mahalle baskısına karşı, hayır, baskılardan ne mahalle baskısına ne başka bir şeyden çekinen bir adam hiç olmadım ama ha, yani yanlış, mahallenin yanlış algısı diyelim.
Yo yo ama yani öyle bir şey var. Gerçeklik.
Evet, mahallelerin yanlış algısı nedeniyle bunu da söylemek durumundayım.
Evet, evet yani.
Ya A K P'ye karşı olabiliyorsun ama o zaman iktidar ol kardeşim. İktidar ol, sen senin politikalarını görelim. Yapmam, yapmam, istemem, istemezlik, Yeniçerilerin kazan kaldırması gibi olmuyor. Şimdi Süveyş kanalına bakalım. Dünyanın en önemli kanallarından birisi. Süveyş kanalı Osmanlılar tarafından yapılmış bir kanal. Süveyş kanalını bugün kim idare ediyor?
Mısır idare ediyor değil mi?
Mısır.
Evet.
Evet.
Peki adamlar, hani bizim kavgalı olduğumuz, şimdi diplomatik olarak yakınlaştığımız, Mısır da bize yakınlaşıyor diye halka anlattığımız ama ilişkilerin yavaş yavaş iyileştiği Mısır. Akdeniz'de ihtiyacımız var çünkü onlara. Daha önce darbeci dediğimiz ama şimdi yakınlaşmaya çalıştığımız e, ülke. Mısır, Süveyş kanalına hükmediyor. Dünyanın parasını kazanıyor. Peki biz Güzide Boğazımızdan görüyoruz şu anda ekranda.
Evet.
Bu ticari gemiler, savaş gemileri geçiyor. Kaç para kazanıyoruz? Var mı rakam elinizde Başak Hanım?
Yok, kazanmıyoruz.
Şey değil mi? Bu, bu
Kazanmıyoruz pek.
Evet.
para almıyorsun.
Parasız.
Bir tek bir tek gemilere gemiler eğer rehber isterse, kılavuz isterse, onun dışında evet.
Kılavuz alırsa.
Kuruş para talep edemiyorsun.
Evet. Onun için sordum bunu. Bu bir ayıp ve skandal, eksiklik değil midir? Yani bu boğazdan geçecek savaş gemileri, yabancı gemiler, ticari gemiler, tankerler geçecek. Bilmem kaç yüz kaç bin tane gemi geçecek ve biz para almayacağız kendi ülkemizden. Ya siz başka bir ülkeye turist olarak bile gittiğiniz zaman, havaalanına indiğiniz zaman ayak bastı parası, bilmem ne vergisi, onu bunu ödemiyor musunuz? Ödüyorsunuz. Eğer bu boğazlar bize aitse, biz hani böyle fanatikliği bir tarafa bırakıp mantıklı bakarsak olaya, eğer bu gördüğümüz boğaz, İstanbul Boğazı, yukarıda Karadeniz Boğazı ya da İstanbul Boğazı dediğimiz boğaz, aşağıda Çanakkale Boğazı, burası eğer bize aitse, Türkiye'ye aitse biz niye parasız bir iş yapıyoruz?
Çanakkale. Ki bize ait, ki bize ait.
Kendi vatandaşından bile otoyoldan ve köprüden geçti diye para alan bir devlet, bugün A K P, dün başka hükümet, yani sürekli olarak değil mi paralı köprüler, paralı otoyollar falan. Yabancılardan niye bir kuruş alamıyor? Ee, Süveyş kanalında bir tanker kazası oldu diye bilmem kaç milyar, belki de trilyon dolar ticaret zarara uğradı diyorlar, dünya ticareti.
Tabii.
E demek ki Süve, e, Süveyş kanalından bu kadar büyük ticari akım olduğuna göre yüzde bilmem kaç alsa, bir alsa bile Mısır'ın kazancını düşünün.
Lojistik felç oldu.
Para basıyor Mısır Süveyş kanalında. Süveyş kanalı Kızıldeniz'le Akdeniz'i birbirine bağlıyor. Bu kanalın kapandığını düşünelim. İşte kaza olduğu gibi veya tümüyle kapandığını, hiç açılmadığını düşünelim. Gemiler ne yapıyordu? Kızıldeniz'den ya da aşağıda denizden e, kıtayı dolanıyordu.
Dolanarak, dolanarak. Tabii. Başka gidemiyor.
Afrika kıtasını ta aşağıdan dolanıyor, günlerce yukarı çıkıyordu. Şimdi ufacık oradan pıt diye yukarı çıkıyor ve bundan para alıyor. Biz boğazlardan para almıyoruz. Şimdi dedim ki iki mahalle arasında güven bunalımı olduğu için insanlar birbirine Allah bir dese de inanmaz de, deniyor ya, onun gibi ne derse desin inanmıyor iki tarafta. Kutuplaşmışlar. Şimdi biz akademisyen, bilim insanı olarak doğruyu konuşmamız gerekiyor. Eğer bizim söylediklerimizde yanlış varsa, başkası uyarırsa biz de onları akademisyen olarak ve gazeteci olarak kabul etmek durumundayız. Söylesinler, eksik varsa biz de onu kabul edelim. Şimdi Ee, Kanal İstanbul'u yaparsak biz para alacak mıyız? Bu kuşkuları dile getiriyorum. Yine para almadan mı geçireceğiz e, gemileri? Ve bu Amerika'nın istediği bir proje mi? Amerika Montrö Sözleşmesi nedeniyle boğazlardan bildirimde bulunmak, sekiz gün önceden bildirimde bulunmak suretiyle ve Karadeniz'de savaş gemisini en fazla yirmi bir gün bulundurmak suretiyle geçebiliyor. Gemilerini gönderecek, en fazla yirmi bir gün kalacak, geri gelecek, tekrar bildirimde bulunacak, başka gemi gidecek. Usul bu. Ve beş kuruş para ödemeyecek. Peki Kanal İstanbul olduğu zaman gene durum aynı mı olacak? Amerika bundan kurtulmak istiyor ve bizi mi kullanıyor? Şimdi tereddütteki sorular bunlar. Bunların cevabı olması lazım. Eğer ki biz bu kanalı yapacağız, Amerika, osu, busu, Rusya'sı bizi ilgilendirmez kardeşim, biz egemen bir ülkeyiz deyip paramızı da alırız, istediğimiz şartları da koyarız diyorsak Kanal İstanbul'a hepimizin evet demesi gerek.
Ee, Sayın Cevizoğlu, doğru mu anlıyorum?
Ee, öyle mi diyor?
Siz e, ya
İşte ama
Yani şöyle.
Montreux'den daha iyisine ulaşabileceğiz biz Kanal İstanbul'la diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifade ettiği de bu. Yani bizim egemenliğimizle ilgili bakın Montrö bunu tam sağlıyor mu, bunu bir düşünün diyor.
Tümüyle
Mealen ben ifade ediyorum. Öte yandan Kanal İstanbul aslında bizim e, hem ekonomimiz açısından bir katkı olacak hem de egemenlik bakımından ortaya bir e, netlik koyacak. Siz de zannediyorum bunu ifade, doğru mu anlıyorum? Siz de Montreux'ün eksiklerinden bahsettiğiniz için.
tabii ben Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı bunu söyledi diye söylemiyorum. Ben Montreux'da çalışmış bir insanım.
Yo yo tabii evet. Tabii.
E, Lozan Anlaşması'nın tam metnini biz bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen yılında e, Lozan Anlaşması'nın tam metinlerini yayınlayan Profesör Seha Meray'dan okuduk. Onun kitabından okuduk.
Hı hı.
O kitap elli yıldır hala benim kütüphanemde durur, orijinal kitabı. Biz bunları ta üniversitede lisans eğitimi döneminde okuduk, biliyoruz. Şimdi de taze bilgilerle üzerinde çalışıyoruz, burada konuşacağız diye.
Tabii.
O nedenle söylüyorum. Cumhurbaşkanı tersini söylese de ben bunları söyleyecektim.
Tabii tabii. Yo, o anlamda söylemedim ama demek ki hani bu projenin geliştirilmesinde çıkış noktası sizin ifade ettiklerinizin çıkış noktası örtüşüyor olabilir diye söyledim ben.
Belki de yarın hükümet başka bir şey söyleyebilir. Tabii. Evet. Evet. Bizim elimizde, doğru, bizim elimizde müthiş bir koz olacak.
evet.
Bir başka karşı çıkılan nokta şu. Efendim rantçılar gelecek, Kanal İstanbul'un sağını solunu işte yağmalayacaklar. Kardeşim eğer öyle bir şey varsa yağmalama her yerde olabilir. Rantçılık her yerde olabilir. Sen buna yasal olarak dur demelisin, karşı çıkmalısın. Bitti.
Onun da
Bugün İstanbul'un her İstanbul'un sağı solu, Boğaz'ın kenarları, başka değerli arsalar falan filan, onlara bakın, onları yağmalattırmayın. Belediyeler sizin elinizde. Ama sırf yağmalama olacak, rantçılık olacak düşüncesiyle bu milli projeye karşı çıkmanın bilimsel bir tarafı olmadığını düşünüyorum. Bazı profesörler bile Onlar da kutuplaştıkları için Kanal İstanbul'a karşı raporlar yazıyor. Lehinde rapor yazan profesörler de var. Ramazan ayındayız. Tıpkı bizim yıllarca yaptığımız gibi din konusunda ilahiyat profesörlerinin de iki kutba ayrılıp ortada tek bir kutsal kitap olmasına rağmen herkesin kendisi kendi sayılara kadar farklı yorum yapması gibi Kanal İstanbul'da da bu kadar çok yorum var. Ama ben diyorum ki Kanal İstanbul yapılsın. Bunun milli olmasına her yönüyle dikkat edelim. Biz buradan geçen bütün gemilerden para alalım. Hatta boğazlardan geçmesi düşünülen, geçmeyi düşünen gemilere de özendirici önlemlerle, teşviklerle Kanal İstanbul'dan geçirtelim ve onlardan para kazanalım. Şartları biz koyalım. Bize ne Rusya parmak sallasın, ne Amerika parmak sallasın. Biz, bana kalsa bu Trakya'da olacak ya Kanal İstanbul.
Evet.
Bana kalsa Anadolu'da da başka bir kanal yaparım ben. Anadolu'da da başka bir kanal yaparım.
Nasıl yani?
Şimdi biz İstanbul, şöyle bir şey söyleyeyim. Burada bizim maalesef ulusal ve kolektif bir narsistik yanımız var. Nedir bu? Biz yıllarca Boğaz, Boğazımız var bizim, Boğaziçi'miz var. Harika, dünyada bir numara izliyoruz. Palavra, palavra. Her ülkenin, Amerika'nın da, Rusya'nın da, bilmem Uzak Doğu'daki ülkenin de, Yunanistan'ın da herkesin böyle ulusal narsistik kavramları vardır. Biz kendi ülkemizde gurur duyalım ayrı bir şey. Ama mesela gidin şeye, Amerika'ya, eski, şey Rusya'ya eski adı e, Stalingrad, şimdiki adı ne? Evet. E, iki yüz kilometre kanal yapmış. Deli Petro dediğimiz, onların Süper Petro dediği adam vaktiyle iki yüz kilometre ne demek? iki yüz kilometre kanal yapmış.
Leningrad'ı kastediyorsunuz galiba, Saint Petersburg.
E, yok yok, şimdiki adı Saint Petersburg.
Saint Petersburg.
Saint Petersburg. Şimdiki adıyla,
Stalingrad değil de o Leningrad.
Leningrad.
evet, Leningrad.
Leningrad.
Şimdiki adıyla Saint Petersburg'da iki yüz kilometre kanal yapmış ve gemiler, küçük tekneler, gezi tekneleri, yerli turistler, oranın ahalisi e, dolaşıyor. iki yüz kilometre kanal ne demektir? O adam bunu kaç yüzyıl önce yapmış. Biz de adama Deli Petro demişiz. Ama Rusya'yı kalkındıran bir adam. İşte herkes kendi kahramanını akıllı diyor. Biz buradan bakınca deli diyoruz falan. E, şimdi bu kanalları görünce Avrupa'ya gidin, bütün ülkelerde Tuna Nehri'nin geçtiği yer, geçmediği yer, e, her yerde kanal dolu. Avrupa ülkeleri tamamen kanallarla döşenmiş vaziyette. Biz bir tane kanal yapacağız veya bir tane İstanbul Boğazımız var diye gurur duyuyorduk. Bu bence haklı bir gurur ama ezikliğimize neden olan, ezikliğimiz yüzünden olan bir gurur. Başka bir şeyimiz yoktu çünkü.
Bizim üç tane boğaz, boğazımız olsaydı, değil mi? Önemi kalmayacaktı.
Evet.
Bu bizim <laughs> galaksimizdeki güneş nasıl bizim için çok önemli ama astronomi okuyanlar biliyor ki bizim galakside bizim gurur duyduğumuz güneş gibi otuz bin tane daha güneş var. O zaman güneşin hiçbir hükmü olmuyor. Onun gibi bir şey. Şimdi biz e, bu dünyadaki kanallara bakalım ve Süveyş kanalına bağlayayım. iki bin on beş yılında altı yıl önce Süveyş kanalına paralel bir kanal yaptı Mısır. Tören yaptılar. Açsınlar internete baksın seyirciler. Süveyş kanalına paralel ikinci bir kanalı yaptı. Dünyanın gıkı çıkmadı. Para alıyor. Biz para almıyoruz. Para alacağız desek Montrö var diyecekler.
Şimdi